Hazreti Ömer radıyallahu anhu bir gün arkadaşlarıyla beraber yolda yürürken, bir manastır görür. Manastıra iyice yaklaştığında durur ve "Ey rahip!"
Ey rahip!
diye seslenir. Bir müddet sonra rahip, yukarıdaki pencereden başını uzatarak, "Ne istiyorsun?" dercesine Hazreti Ömer'e Onu gören Hazreti Ömer ise, yüksek merhametinden dolayı kendisini tutamayarak arkadaşlarının önünde ağlamaya başlar.
Bakar. Hem rahibe bak.
Makta, hem de içli içli ağlamaktadır. Çevresindekiler büyük bir merakla,
Ey müminlerin emiri!
"Bu rahip sebebiyle sizi ağlatan nedir?" diye sorduklarında Hazreti Ömer radıyallahu anhu şu cevabı verir.
Rahibi gördüğüm
Esnada, Allah Teala'nın, çalışmış fakat boşuna yorulmuştur. Kızışmış bir ateşe atılır, ayetlerini hatırladım. İslam ile şereflenemediği takdirde, rahip de bu ayetin muhatabı olacak. İşte beni ağlatan budur. Bazen insan, bütün gayretini güzel ve doğru olduğunu zannettiği bir gaye uğruna sarf eder.
Lakin gittiği yol,
İslam'a ters olduğundan, bu gayreti onu sadece hakikatten daha da uzaklaştırır. Ahiret saadetini ziyan edenler de işte bu kimselerdir. Kafirin yaptığı hiçbir iyiliğin, Allah katında kıymeti yoktur. Kur'an-ı Kerim'de, Allah'a makbul bir iman olmadan yapılan gayretlerin, Allah katında hiçbir kıymetinin olmadığı, müteaddit ayetlerle ifade edilmektedir. De ki, size, işler bakımından en çok ziyana uğrayanları bildirelim mi?
iyi işler.
Yaptıklarını sandıkları halde, dünya hayatında gayretleri boşa giden kimselerdir. İşte onlar, Rablerinin ayetlerini ve ona kavuşmayı inkar eden, bu yüzden amelleri boşa giden kimselerdir ki, biz onlar için kıyamet gününde hiçbir terazi kurmayacağız. Rabbim bizi doğru yoldan ayrılmayan sadık kullarından eylesin inşallah.